Ak Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle sadece Netflix'in bilanço, daha doğrusu yatırımcılarla paylaştığı işte o sunum demeyeyim ama mektubu üzerinden geçeceğiz. Oradaki üçüncü çeyreğe dair ve yıla dair beklentileri de içeren noktaları bir miktar konuşacağız. Neden bugün Netflix'te anlatıyorum? Tesla'nın da bilançosu vardı. Onu da yakın zamanda sadece bir onun videosunu çekmeyi planlıyoruz. Netflix tarafında iş modelindeki değişikliğin getirdiği gerçek olumlu sonuçlar var. Bir miktar onlar üzerinden pay, paylaşım yapacağım. O noktaları öne çıkarmak istediğim için şimdilik bunu söylüyorum. Tesla tarafına da çektiğimiz zaman daha böyle bir yapay zeka ve enerji depolama tarafını biraz daha konuşmak istiyorum. Orada da klasik araç üretimi ve araç satışı dışında o noktaların da oldukça değerli, önümüzdeki zamanlarda öne çıkacağı yeni ciro kanalları olarak gördüğüm için belirteceğim. Şimdi Netflix tarafına geçecek olursak, üçüncü çeyrekte sekiz buçuk milyar dolarlık bir ciro elde etti. Asıl ama nokta şu: yeni üye sayısı dokuz milyon kişiye yakın açıklandı. Şimdi bu oldukça önemli bir rakam. Ee, şuradan iniyorum aşağı ve sekiz nokta yetmiş altı milyon, işte yuvarladığınız zaman dokuz milyon yeni üye sayısı var. Bir önceki çeyrekte beş nokta dokuz diyelim, işte altı milyon yeni üye elde etti. Şu gördüğünüz dokuz milyon rakamı pandemi zamanından beri en yüksek rakam. Yani pandemide herkes eve kapandığı zaman işte çok popülerdi biliyorsunuz bu tarz streaming platformlarını üyelik yapmak. Daha sonra yeniden açılmayla beraber bu büyüme hızı devam edebilecek mi diye sorgulandı ve iki bin yirmi ikinin birinci ve ikinci çeyreğinde üye kayıpları gerçekleştikten sonra, yanlış hatırlamıyorsam öyle olması lazım. Şuradan hemen şeye bakalım. Şöyle gelelim. Key Stats, tıt tıt tıt, Company Model'a geçelim. Buradan Edition noktasında bakın iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde iki yüz üç e, bin olması lazım. Evet, e, iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğinde e, yaklaşık e, bir milyona yakın üye kaybı yaşamıştı. Ve gidip hisse e, grafiğini de açacak olursam şuradan Şöyle göstereyim size. iki bin yirmi iki gördüğünüz düşüşler, internet izin verirse şu gördüğünüz düşüşler bu üye kayıplarının geldiği zamanlarda yaşanmıştı ve biz ondan sonra tekrardan bir önemli bir yükseliş trendi içine girdik. Hatta şöyle açarsak, bunu biraz daha e, açmak gerekirse şöyle, şuradan aldığımız takdirde şöyle yapalım. Yani kabaca çiziyorum arkadaşlar. Şu trenddeydik. Daha sonra işte Eylül ayı F E D toplantısıyla gelen satışlar bizi bu trendin altına getirdi. Şimdi tekrardan bu bilanço sonrası bu trendin üstüne geçebilir miyiz? Yükseliş kanalı noktasında daha da böyle yukarı noktalara gidebilir miyiz düşüncesi tabii insanın aklına geliyor. Ee, devam edelim ama e, rakamlarla. Şimdi dokuz milyona yakın yeni üye var. Aynı zamanda tarafında da faaliyet karı tarafında marjlarda iyileşme durumu söz konusu. E, operasyonel e, marj e, işte FAVÖK diyelim kabaca yirmi iki nokta dört, yüzde yirmi iki nokta dört seviyesinde. E, hisse başı kar üç nokta yedi dolar. E, bu rakamlara baktığım zaman tabii ki bir diğer öne çıkan nokta da serbest nakit miktarı. Bu da bir nokta dokuz milyar dolara yakın bir e, serbest nakit e, akışı söz konusu. E, peki nasıl oldu? Yani bu dokuz milyon kişi nasıl eklendi? Şimdi burada tek tek tabii e, gitmek lazım ama e, buradaki e, değişkenlerin arasında, ama hemen hızlıca şu monetization kısmına, yani ticari taraftan para elde etme ve büyüme kısmına bir bakalım. O dokuz milyonu biraz daha açalım. Çünkü neden? İş modeli değişikliğinden bahsetmiştik. Bu iş modeli değişikliği neydi? Ee, Netflix'in, şuradan gösterelim. Bir daha çıkıyoruz yukarı. Totalde iki yüz kırk yedi milyon üyesi var. Ama bu iki çeyrek önce başlayan o değişiklik, hatta üç çeyrekte diyebiliriz. Ne getiriyordu? Paylaşımlı olan hesapların elimine edilmesi, onların üye haline getirilmesi, eğer e, üyelik ücreti basic planlar çok pahalı geliyorsa da bir diğer iş modeli olarak reklam bazlı bir iş modeli oluşturarak daha ucuz bir üyelik artı reklam şeklinde bir değişikliğe gitmişti. Burada da yani iki yüz kırk yedi milyon ama bir yüz milyona yakın ortak kullanım noktasında üyelerin olduğu düşünülüyordu. Ve bunu da çok güzel bir şekilde açıklıyor monetization ve growth kısmında. Paid sharing, işte ortak kullanım. Burada şuradaki notlarıma da açalım. Bu cümle önemli. Cancel reaction continues to be low. Yani siz ortak kullanımı engellediğinizde tamamıyla sistemden çıkma düşük miktarda kalmış. Hatta o ortak kullanımlar daha böyle resmi diyebileceğimiz kullanım şeklinde dönüşmüş durumda. Ondan sonra devam edelim. İkinci taraf o kar marjı kısmına geçelim. Fiyatlama. Netflix'in ana pazarlarında, yani karlılığının asıl oluştuğu pazarlarda fiyatlarda arttırma gidiyor. Ee, işte A B D tarafında, İngiltere tarafında vesaire. Ee, bu fiyatların arttırılması çok böyle yüksek bir arttırım değil arkadaşlar ama iki yüz kırk yedi milyon üye olunca bir de işte ana e, pazarlarda tabii bir dolarlık, iki dolarlık A B D tarafında yapılan arttırımların etkisi çok soru işaretlidir. Yani insan iptal eder mi noktasında. Bu arttırma gitmesi de şu noktada önemli. Niye? Şimdi normalde fiyatları arttırdığında piyasa bir miktar tedirgin olabilirdi. Neden? Çünkü biz uzunca bir süre Streaming Wars diye bir şey konuştuk. Neydi işte? Netflix, Disney Plus, Amazon Prime vesaire böyle say- saydığınız birçok e, farklı e, streaming e, platformu fiyatları düşük tutarak üye sayılarını arttırmaya çalıştı. Ama biz gördük ki özellikle Disney tarafında bunu daha çok görüyoruz. Bu sistem çok böyle e, iyi bir sonuç vermiyor. Dolayısıyla kurumlar bu savaşı bir köşeye atarak kendi kütüphanelerini diğer kurumlarla da paylaşarak, örnek veriyorum mesela Netflix'te geçen çeyrek bu avukatlık dizisi Suits çok popüler bir şekilde izlenmiş ama Suits'in yaratıcısı Netflix değil. Bunu ona kiralayan bir farklı bir e, işte e, üretici var, e, production house var vesaire. Onun da aslında kendi streaming platformu var ama ekstradan ciro elde edebilmek için Netflix'e kiralamayı tercih ediyor. Demek ki bu streaming wars artık bir noktada azalıyor ve biz e, fiyatlar fiyatlama konusunda e, Critical mass'e ulaşmış, yani sürekli karlılığa geçebilecek kullanıcı sayısına ulaşmış isimlerdi ki bu streaming tarafında A B D'de şu an için sadece Netflix. Fiyat artışlarına tüketicilerden çok sert bir negatif yanıt vermezler diye anlıyoruz. Ve bu da karlılık tarafına pozitif yansıyor arkadaşlar. Yani birinci taraf ortak kullanımı düş-, e, kullanımı engelliyor. yüz milyon kişiye yakın ortak kullanımdan yavaş yavaş sistemin içine resmi olarak alıyor. İkinci nokta, Streaming Wars artık yavaşladığı için, e, ve, e, kurumlar, e, kendi kütüphanelerinden daha fazla para kazanabilmek için işte biraz daha ortaklaşa çalışmaya girdikleri için burada critical mass'e ulaşmış Netflix gibi isimlerde fiyat artışı yapmanın oluşturacağı negatif etki o kadar da bir negatif etki değil geçmişe göre. Pozitif olarak görünüp kar marjlarına olumlu yansır diye düşünülüyor. Üçüncü nokta, bu, e, ortak kullanım dışında bir de reklam tarafı var. Reklam tarafında da çok büyük bir pazarı hedefliyor. Şimdi bu reklam tarafı hala büyümeye çalışılan bir, büyütülmeye çalışılan bir nokta. Bu, e, iki bin yirmi üçte değil ama iki bin yirmi dörtte biraz daha fazla, e, konuşulacak. Burada yüz seksen milyar dolarlık bir pasta var. E, şu an için böyle kayda değer bir, e, ciro ve karlılık yaratabilecek durumda değil. Ama yavaş yavaş bu taraftan da ekstra katkılar geleceğini belirtiyor. Şimdi devam edelim. Bu tarafları bitirdikten sonra bir şöyle bir A B D'deki screen time'a bakalım. Yani, e, insanların izleme noktasında. Şöyle baktığımızda streaming total ha-, e, havuzu yüzde otuz yedi buçuğunu oluşturuyor ve bunun içinde Netflix'in payı yüzde yedi nokta sekiz. Mesela YouTube'un yüzde dokuzluk bir payı var. Hem buradaki payın artması hem Netflix'in eğer işte o streaming wars tarafı daha böyle bundan sonra alevlenmeyecek ve, e, önümüzdeki dönemde belki daha fazla şirket birleşmeleri, devralmaları göreceğimiz bir döneme girecekse, e, ya da, e, farklı, e, tek bir platform yerine farklı iş modellerini tercih edecek, e, bazı şirketler görürsek, Netflix'in payını arttırabildiği bir durumda hala bu tarafta hem üye sayısını arttırabilme, e, hem de, e, ciro tarafını arttırabilme potansiyeli içeriyor. U S, e, işte sadece A B D pazarına baktığımız zaman. Devam edelim şöyle.
Yani büyüme tarafında hala bir potansiyele sahip bir isimden bahsediyorum. iki bin yirmi üç yılı ile ilgili şimdi geldik nakit akışı ve sermaye yapısına. E, yılına dair serbest nakit akış beklentisi altı buçuk milyar dolar. İşte artı eksi birkaç yüz milyon dolar olabilir diyor. Bu daha önceden beş milyar dolar tahmin ediliyordu. Yani üçüncü çeyrek sonrası e, işlerin daha iyi gidebileceğini öngörüyorlar ki böyle bir e, kendi tahminlerinde yukarı yönlü e, revize e, yapmışlar. Şöyle aşağı iniyorum. Şirket geri alım programı uyguluyor biliyorsunuz. Bu geri alım programında şimdiye kadar dört nokta bir milyar dolarlık bir e, alış alım yap gerçekleşti. Eylül ayında on milyar dolarlık ekstradan bir geri alım programı açıkladı. Yani şöyle açalım hisse grafiğini. Eylül ayında bakın şu satışın geldiği noktada ekstradan bir on milyar dolarlık bir hisse geri alım programı açıklıyorlar. Yani şu satışı şirket aslında e, içsel değerinin çok daha yüksek olabileceği düşüncesi altında bir alım fırsatı olarak değerlendirip hisse geri alımı gerçekleştiriyor. Devam edelim. Totalde on beş milyar dolarlık bir hisse geri alım programının dört nokta bir milyar doları harcanmış durumda. Şimdi bu F X hedging kısmı önemli. Niye önemli? Netflix gelirlerinin yüzde altmışı dolar dışı. İşte burada Türkiye'de var biliyorsunuz, işte Hindistan'da var vesaire. Zaman zaman F X hedge'leri zaten kurum yapmıştır yani. Burada bir böyle bu sıfırdan icat edilen bir e, tekerlek olarak düşünmeyelim bunu. Bundan sonra daha böyle e, bu süreci daha e, formal ve resmi bir şekilde, da o zamanlarda resmi, bundan sonra süreklilik, doğru kelime süreklilik arz edecek şekilde F X hedging'ine başlıyor. E, bu bence önemli. Demek ki bu iki bin yirmi iki yılının ilk yarısındaki korkuları azaldı. Bu hem e, bence e, bir miktar global ekonomide demeyeyim ama bu iş modelindeki bu iş modelindeki streaming wars işte tarafında o azalım noktasını da gösteren bir gelişme. Neden? E, Ürettiğiniz hizmeti rakibiniz benzer bir hizmet üretip daha ucuza satıp sizin üyelerinizi çalmaya çalışıyordu. Siz de tabii bu noktada F X hedging ne kadar yapmak istersiniz? Çünkü sisteme dahil olanın üç ay sonra orada olup olmayacağı da bir miktar soru işareti diyelim. Ama demek ki burada biraz daha fazla önünü görebiliyor ve bu tarafta üyelerin bundan sonraki gelişiminin daha sağlıklı olabileceğine dair ve yeni işte o iş modellerinde korkulan senaryoların gerçekleşmediğinden ötürü F X hedging tarafını da yapmaya başlıyor. Bunun iki bin yirmi üç karlılık beklentisine bir etkisi olmayacağını da belirtiyorlar. Atladığım bir yer var mı diye şöyle hızlıca bir geçeceğim. Şöyle kendi notlarım tarafına da hızlıca bir bakıyorum. Heh, şimdi mesela o F X hedging demiştik. Forecast tarafında şu şeyi gösterir mesela üçüncü çeyrekte, pardon, dördüncü çeyrekte dolardaki güçlü seyir nedenli yaklaşık iki yüz milyon dolarlık ciroya e, negatif etkiden bahsediliyor. Görüyorsunuz yani bu e, yüzde altmışa yakın cironun tabii dolar dışından gelmesinin böyle bir e, etkisi var. Bir o var. Onun dışında şöyle yukarıda bunların hepsini e, gerçekleş konuştuk. Başka atladığım diye baktım. Bence gayet net bir şekilde e, yatırımcı sunumu demeyelim ama yatırımcı e, şeyini, e, mektubunu e, tamamladık. Son olarak şurada e, iki tane şey e, gösterelim. Şöyle aşağı inelim. Netflix'in e, işte operasyonel marjin, operasyonel kar marjı e, ve e, serbest nakit akışı şeklinde. Operasyonel kar marjı yüzde yirmi noktasında burada gösteriliyor. iki bin yirmi üç tarafında bütün yıl beklentisinde ve serbest nakit akışında iki bin on altı sonrası nasıl bir toparlama yaşadığını e, görüyoruz. Yani bu iki bin yirmi yılındaki işte pandemi sonrası e, yaşanan büyümenin aslında çok böyle sadece e, evde kal süreciyle bağlı olmadığı ve streaming teknolojisinin ve kullanıcılarının aslında klasik izleme metotlarına göre çok daha e, tercih edilen e, bir noktada olduğu Netflix'te net olarak gözüküyor. Tabii burada iki yüz elli milyona yakın kullanıcıya ulaşması da oldukça önemli. Sürekli karlılığa geçiyor olması oldukça önemli. Çok düşük bir borç e, yapısı var. Yani şuradan göstereyim. Yani üçüncü çeyrekte on dört milyar dolar, yani net debt altı buçuk milyar dolar görüyorsunuz. Oldukça düşük bir e, borçluluğa sahip ve hisse seans sonrasında e, üç yüz doksan dolarlara kadar yükseldi. Yani şu anda şuralarmış durumdayız. Tekrardan bu, bu e, yükseliş trendi içine e, girmesi durumunda e, ilk başta şu gap'i kapamıştı. Belki de eğer tabii piyasa risklerini iyi anlamamız lazım. Piyasa riskleri tarafında jeopolitik konular vesaire bunları biliyorsunuz, girmeyeceğim. Sadece Netflix'in, Netflix konuşmak istiyorum ama belki de e, iki bin yirmi dördün ilk yarısında şuradaki gap'i de kapama durumu söz konusu olabilir. Çünkü üyelerdeki problemler şurada görünen, şuradaki iki bilançoda toparlanmış durumda. Karlılık tarafı da iyileştiğinde neden tekrardan buralara gelmesin? Büyümesi de hala devam ediyorken tabii ki insanların aklında e, önemli bir soru işareti olarak kalacaktır. Daha pozitif bir tarafta düşünce yaratacaktır diye varsayıyorum. Analistler tarafına geçecek olursak mesela J P Morgan dün yaptığı e, revizyonda dört yüz seksen dolarlık bir on iki aylık hedef fiyat vermiş. Wedbush beş yüz yirmi beş dolarlık bir on iki aylık hedef fiyat vermiş. Bu bahsettiğim teknik taraftaki o gap'in kapanmasıyla da alakalı. Goldman burada daha bearish pozisyonda ama şöyle baktığımda, ortalamaya baktığımda yüzde otuz dörtlük bir getiri potansiyeli vardı ama bunun yüzde on ikisine zaten seans sonrası gerçekleşti. Hala yüzde yirmi yirmi beş arası bir getiri potansiyeli analistlerin hedef ortalama hedef fiyatlarına baktığımız zaman karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yayını böyle kapatayım. Ben bilançoyu, daha doğrusu detayları oldukça çok sevdim. Yeni iş modeli vesaire, bunların yeni iş modelinin modellerinin daha doğrusu hem reklam tarafı hem işte ortak kullanım tarafı engellemek için getirdiği şeyler veya çok cesurca e, kilit e, pazarlarında fiyatları arttırabilmesi, oradaki işte streaming wars tarafının e, sona ermesi de demek bence zaten Netflix'in kazandığının net olarak ortaya çıkması demektir. Bu da işte e, critical mass'e e, ulaşmanın ne kadar önemli olduğunu gösteren bir e, yapı da, o yapı olarak da karşımıza çıkıyor. Bir diğer bunun örneği mesela Meta Platforms, Facebook'tur. E, oldukça iyiydi. E, çok keyif aldım okurken. Şuradan daha da detaylı bakmak istiyorsanız işte bölge bölge, mesela kilit pazarlar dediğimiz yerler vesaire ya da daha E M A dediğimiz noktalar, Latin Amerika pazarı, A P A C, işte Asya tarafı vesaire, oradaki e, şeyleri de dağılımlara da e, bakabilirsiniz. Neden kilit pazar diyorum? E, işte A B D tarafını mesela. Bakın buradaki average revenue per membership'e bakın, her bir e, üyeden gelen ortalama gelir. E, üçüncü çeyrekte on altı nokta üç dolar. Ama gidip işte e, Avrupa tarafını baktığımızda e, işte Orta Doğu'yu da içeren on bir dolar. E, Latin Amerika'ya baktığımızda dokuz dolar. E, Asya'ya baktığımızda zaman sekiz dolara yakın bir e, seviyede. E, her bir kullanıcının, her bir üyenin e, bu tarz yerlerde, işte kilit pazarlarda ne kadar e, değerli olduğu e, net bir şekilde ortaya çıkıyor. Orada o pazarlarda yapılan fiyat artışlarının da e, karlılık üzerinde etkisi e, daha da net e, ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. E, en yakın zamanda Tesla ile ilgili de buna benzer bir e, video paylaşacağız. Eğer hoşunuza gittiyse bu tarz video, e, onu da e, yorumlara belirtirseniz ben de bir miktar e, anlamış olurum. E, çünkü Tesla'ya da ben Tesla tarafında da buna benzer bir şey çekmek, çekmeyi düşünüyorum. Ama e, yani beğenirseniz eğer çekeceğim. O yüzden e, o şekilde belirteyim. Çok teşekkürler. Herkese iyi günler dilerim.